Gelsin baba, gelsin hoca, gelsin.
Vendredi 13 février 2015, un vendredi noir de plus s'ajoute à l'innombrable série de violences faites à l'égard des femmes en Turquie. Le corps d'Özgecan Aslan, 20 ans, est retrouvé en partie brûlé, 2 jours après le signalement de sa disparition à Mersin, dans le sud-est de la Turquie. Elle aurait été battue à mort alors qu'elle se défendait du viol dont elle était victime. Notre indignation est profonde à ce jour car le meurtre d'Özgecan est le fruit des politiques gouvernementales et le discours des politiciens patriarcaux machistes qui nient le droit à disposer de notre corps et qui utilisent la violence sexuelle pour restreindre nos désirs et l'exercice de nos droits. La politique d'État actuelle alimente, légitime et génère les violences, la discrimination, les valeurs et les normes, basées sur l'idée que prône ouvertement le gouvernement de l'AKP, selon laquelle il existerait une infériorité naturelle des femmes en tant qu'êtres humains et sur la hiérarchisation des rôles assignés dans nos sociétés aux hommes et aux femmes. À ce constat s'ajoute un climat d'impunité aboutissant à une normalisation sociétale de ces types de comportements violents. Selon l'Association des droits de l'homme de Turquie, les meurtres de femmes ont comme des violences sexuelles faites aux femmes. Nous faisons appel à notre responsabilité individuelle et collective de femmes et d'hommes pour prendre position contre les violences sexistes sous toutes ses formes, où que nous soyons. Voilà.
Une intervention en turc au nom de l'Union.
Öldürülüyor ve kadın cinayetleri bizzat devlet yasalarıyla katilleri koruyor. Kadınların değil, katillerin, tecavüzcülerin yanında olan bir devlet sistemi var Türkiye'de. Ve bu yüzden Özgecan'ın katili aynı zamanda mevcut devlet sistemidir. Bizzat açıklamalarıyla kadın cinayetlerini teşvik eden Başbakandır, Cumhurbaşkanıdır, Meclis Başkanıdır. Bu yüzden kadın cinayetleri politiktir. Biliyoruz ki eğer Özgecan için çığlığımızı daha fazla duyurmazsak bu tecavüzler, bu cinayetler devam edecek. İşte bu yüzden bu bir kadın isyanıdır. Özgecan'la birlikte biz bütün kadınların çığlığı birleşti ve Türkiye'de dört bir yanda kadınlar günlerdir ayakta. Ve ne yazık ki bulunduğumuz Avrupa topraklarında da kadınlar güvenlikte Değiliz. Bildiğiniz gibi geçen hafta RER'de Melun Paris hattında bir tecavüz olayı yaşandı ve ne yazık ki bu basında bile yeterince yer almadı. Oysa Fransa'da da 5 dakikada bir, Amerika'da da ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde de sık sık yaşanıyor. Tecavüz ve kadınlar devam edecektir. Bu yüzden isyanımız bunadır ve tecavüz bir insanlık suçudur. Bu yüzden erkek egemen sisteme karşı bir kez daha çığlığımızı haykırıyoruz ve bir kez daha kahrolsun bu tecavüz kültürünü yaratan, kadına yönelik şiddeti besleyen sistem diyoruz.
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!